Merhaba arkadaşlar. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere denkleminin gerçel sayılar kümesindeki çözüm kümesi bir elemanlıdır. Arkadaşlar eğer A pozitif olmasaydı, yani A'nın 0 olma durumu olsaydı denklem birinci derece olup bir kökü olabilirdi. Ama A sıfırdan farklı olduğu için bu denklem ikinci derece bir denklem olmalı. İkinci derece bir denklemin çözüm kümesi bir elemanlı ise bu denklemin deltası 0 olmalıdır. Delta'ya bakacak olursak delta b kare eksi 4ac'ye eşitti. O halde 1 eksi 1'in karesi 1 eksi 4 çarpı a çarpı a eşittir 0 olduğuna göre arkadaşlar karşıya atacak olursak 4a kare eşittir 1, a kare eşittir 1 bölü 4, a ise artı eksi 1 bölü 2 çıkar ama a'nın pozitif olduğunu arkadaşlar sorunun başında bize vermişti. O halde a 1 bölü 2 eşittir. Bu değeri diğer denklemde yerine yazacak olursak x kare artı 1 bölü 2 çarpı x eksi 1 bölü 2 eşittir 0. Paydayı eşitlediğimizde arkadaşlar 2x kare artı x eksi 1 bölü 2 eşittir 0 denklemiyle karşılaşacağız. 2'yi karşıya attığımızda 2x kare artı x eksi 1 eşittir 0 denklemini oluşturduk. Bu denklemin kökleri arkadaşlar, o zaman bu denklemin köklerini bulabiliriz. 2x kare artı x eksi 1 eşittir 0. 2 eksi x olarak arkadaşlar ortadaki terim pozitif olduğu için eksiyi x'in karşısına yazıyorum. Eksi 1 ve 1 olarak ayırdım. Çapraz çarpıp topladığımda artı x'i buldum. O halde ifademiz 2x eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir 0 şeklindedir. O halde köklerimizden biri 0 eşitlediğimizde 1 bölü 2, diğer kökümüz ise eksi 1'e eşit olur. Şimdi arkadaşlar soruya bakalım. Kökleri x1 ve x2 olduğuna göre köklerin farkı kaçtır diye sormuş. O halde mutlak değer x1 eksi x2 ifadesi 1 bölü 2 eksi eksi 1 arkadaşlar. Dikkat edelim buna. O halde artı 1 geldi. Yani 3 bölü 2'ye eşittir. Cevabımız B seçeneği. Başarılar.